İki, bir. Merhaba arkadaşlar, öğrene, daha doğrusu öğrenmeye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fen bilimli, e, fen bilimleri dersinde ışığın kırılması neler işleyeceğimize bakacak olursak ilk önce kırılmanın ne olduğunu işleyeceğiz. Sonra günlük hayatta kırılmadan örnekleri, sonra Serap olayını anlatacağız. En sonunda da soru kısmı olan birkaç tane soru çözeceğiz. Arkadaşlar kırılma, kırılma nedir diyecek olursak kırılma ışığın hava ortamındaki hızı üç yüz bin kilometre e, saniye ama su ortamındaki hızı iki yüz yirmi beş bin kilometre saniye. Bunun sebebi nedir? Çünkü ışığın hızının türüne göre e, ışığın hızının ortamların türüne göre değişmesi. Niye? Çünkü havada daha çok e, hava daha az yoğun olduğu için e, sudan ne oluyor? Hava daha boş oluyor aslında. Böyle içinde boşluklar daha fazla oluyor diye bir örnek verebiliriz. Suda daha çok yoğun olduğu için. Ee, yani ışık ışınları yoğunlukları farklı iki ortama ayıran sınıra geldiğinde doğrultusu değişir yani. Şu an şurada gör, görüyorsunuz böyle ışık ortamını değiştiriyor. Ee, şöyle şurada çizgi çizgi bir şeyler var görüyorsunuz. Buna normal diyoruz. Yani ışığın asıl yani şey buna şey de diyoruz. Dikme de diyebilirsiniz. Daha doğrusu normal. Altına da N işaretini koyuyoruz. Yani normal oldu. Şöyle şuradan ışıklar geliyor görüyorsunuz. Ee, ışın ışıkları. Sonra bu normale yaklaşıyor. Bu normalden uzaklaşıyor. Normale yaklaşınca ne oluyor? Ortam onu basıyor böyle bir. Ortam onu basıyor. O yüzden yoğunluğu daha fazla olduğu için normal daha çok yaklaşıyor. Ama normalden uzaklaşırsa ne demek olur? Yoğunluğu daha az, e, ortamın, girdi ortamın yoğunluğu daha az olmuş olur. Arkadaşlar şurada bir çocuk görüyorsunuz şu an. Günlük hayatımızdan bazı örnekleri düşünüyor. Şöyle şuradan gördüğünüz gibi en bilinen örnek e, kalemi suya soktuğumuzda e, kalemin böyle kırılmış gibi ortadan ikiye bölünmüş, bir kısmının burada bir kısmının şurada olduğu yönde bir görüşler var. Şurada da fiber optik e, ayna kabloda ya, tam yansımayı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Serap olayını da şu an görüyorsunuz. E, yukarı kısımda soğuk hava, aşağı kısımda ise sıcak havayı görüyorsunuz. Ve e, Şöyle e, ışığın hem kırıldığı hem de yansıdığı durumlar oluşabiliyor buradaki gibi. Çünkü şöyle şurada ışık kırılıyor ve şurada da yansıyor. Gördüğünüz gibi hem kırılıyor hem de yansıyor. Bunlardan biri de Serap olayı. Şu an gördüğünüz olay. Serap olayında ışık sıcaklıkları farklı ortamlar arasındaki e, geçiş yaparken ışığın hızı ve doğrultusu değişiyor. Şöyle e, çünkü burada kara, bakın burada havadan gidiyor. Daha hızlı gidiyor. Burada karadan gittiği için birazcık daha yavaş. Yaz aylarında bakacak olursanız mesela yoldan geçen bir araba gerçekten de böyle yolun altından yansıyor ve siz de onu görüyorsunuz sıcaklıktan dolayı. Evet arkadaşlar, dersi anlattım. Şimdi biraz e, soru çözerek pekiştirebiliriz. Bu yüzden soru e, nasıl bir soru, doğru yanlış yapacağız. Şöyle ilk önce ben size şemayı göstereyim, yani soruyu. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi şurada normal normal ışığın şurada yetmiş derecelik bir açı var. Şurada yetmiş iki derecelik bir açı var. Işık buradan gelerek normale yaklaşmış. Bunların hepsini ele alacağız. Şimdi ilk önce diyor ki gelme açısı yetmiş derecedir. Arkadaşlar gelme açısı ışık ışıkla şuradaki gelen ışıkla normalin arasında yaptığı açıya denir. Gelen ışıkla normalin arasındaki yaptığı açıya ne denir? Gel, e, gelme açısı denir. E, kırılan ışıkla da normalle yaptığı açıya da kırılma açısı deriz. E, gelme açısı yetmiş derece değil yirmi derecedir. Çünkü şurada gördüğünüz gibi buralar doksan derece, şurası doksan derece. O yüzden bu yanlış. Diyor ki kırılma açısı on sekiz derecedir. Evet, on sekiz derece doksandan yetmiş ikiye çıkardığımızda on sekiz derece buluruz. O yüzden bu da doğru. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geç, e, geç, geçmiştir diyor. Bakalım böyle gidiyor. Sonra normale yaklaşıyor. Ne demiştik? Normale yaklaştıkça yoğunluğu artar demiştik. Bu yüzden bu da doğru bir seçenek. Işık soğuk havadan sıcak havaya geçmiş olabilir. Burada bir örnek veriyor, yani burası soğuk hava, burası sıcak hava olabilir diyor. Az önce de dediğimiz gibi soğuk havanın yoğunluğu sıcak havadan daha fazladır. O yüzden bu yanlıştır. Sıcak havadan soğuk ortama geçmiş olma ihtimali daha fazladır. Soğuk ortamdan sıcak e, ortama geçmez. Çünkü gördüğünüz gibi normal yaklaştığı için burası az yoğun, burası çok yoğun ortamdır.
Işık havadan karaya geçmiş olabilir. Evet, havanın yoğunluğu karanın hava yoğunluğundan daha yoğun olduğu için bu doğru. Işık yansımıştır. Isık, ışık yansımamıştır. Işık yansısaydı ne olurdu? Buradan şöyle geri dönerdi, değil mi? Ama geri dönmediği için ışık ne oluyor? Kırılmış oluyor. Eğer ışık buradan böyle yoluna devam etseydi, yani bu buradaki ortam değiştirilen havadan yoluna devam etseydi ne olurdu? Işık soğurulmuş olurdu. Ancak ışık ortamdan çıkmış ve kırılmış. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde fen bilimlerinde ışığın kırılmasını öğrendik. Aşağıdan Instagram adresimizi takip ederek videolardan daha e, önce haberdar olabilir. Aşağıda e, aşağıda abone olun yanındaki bildirimleri açarak da tüm videolardan daha önce haberdar olabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.